Merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlere Gizli Geçitleri Bulmanın Yolları kitabını anlatacağım. Gizli Geçitleri Bulmanın Yolları kitabı yüz elli bir sayfadan oluşmaktadır. Kitabın yazarı ise Mavisel Yener'dir. Hazırsanız başlayalım. Tarih bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş dördün Cuma gününü gösteriyordu. Fevzi ve ailesi uyurken çok sarsıntılı bir depreme yakalandı. Ve deprem ve hemen kendilerini dışarı attılar. Mehmet Fikri Bey saat kulesinin anahtarlarını alıp hemen saat kulesine doğru yol aldı. Mehmet Fikri Bey saat kulesine varınca hemen içine göz attı ve gördüğü manzara karşısında çok üzüldü. Çünkü saat kulesinin taşlarının bazı yerleri yıkılmıştı. Sabah olunca görevliler o alana tabela astılar. Mehmet Fikri Bey polisler tarafından sorguya çekildi ve polis saat kulesinin zemininde olan geçit ile ilgili, e, bilgisi olup olmadığını sordu. Ve Mehmet Fikri Bey saat kulesinde öyle bir şey olmadığını, e, <clears throat> söyledi. Sonra da görevliler teşekkür ederek soruşturmayı bitirdi. Bir süre sonra Fevzi kırmızı kapaklı bir kitabı okumaya başladı. Fevzi'ye göre bu kitap bir ha-, hatıraydı. Çünkü bu kitabı ona dedesi vermişti. Ne zaman kitabı okumaya başlasa bu kitap ancak hazır olana gelir yazısından çok korkardı. Bir vakit sonra Fevzi kitabı okumayı bıraktı. Fevzi'nin aklı hala saat kulesindeydi. Ve bir akşam Fevzi Halil Efe ile bir plan kurdu. İkisi akşam olunca herkes uyurken evden sessizce çıkıp saat kulesine gideceklerdi. Öyle de oldu. Fakat tam saat kulesinin önüne geldiklerinde güvenliklere yakalandılar. Ve hızla kaçmaya başladılar. Güvenlikler de, on, güvenlikler de onların peşinden, e, geliyorlardı. En sonunda Halil Efe ve Fevzi kaçmayı başardılar. Ama ellerine saat kulesi ile ilgili hiçbir şey geçmemişti. Yine bir gün Fevzi kırmızı kitabı okurken bu kitap, e, <clears throat> annesinin yakın arkadaşı olan Tılsım Akasya'nın da dikkatini çekmişti. Ve Fevzi ile <clears throat> kitabı okudu. Akşam olunca hala kitabın etkisinde, e, kalan Tılsım Akasya uyurken kitap hakkında rüyalar gördü. Aynı şekilde Fevzi'nin çok yakın arkadaşı olan Halil Efe de rüyalar görmüştü. Ve bunun karşısında Tılsım Akasya rüyalarını ve düşüncelerini bir günlüğe aktardı. Ve yeni bir gizem, e, daha ortaya çıktı. L P F harfleri <clears throat> R, L P F harfleri. L P F harflerini araştırmak amacıyla Tılsım Akasya yurt dışına çıktı. Fakat Tılsım Akasya araştırmasını bitirdiğinde ortadan kayboldu. Bu durumu merak edenler Tılsım Akasya'nın evine gittiler.
Fakat oradan ayrıldığını gördüler. Bunun üzerine yeni bir araştırmacı olan Perisu ortaya çıktı. Ve Tılsım Akas Akasya'nın günlüğünü buldu. Ve tüm her şeyi öğrendi. Bunun üzerine Halil Efe ve Fevzi Perisu ile röportaj yaptılar. Ve röportaj sonucu Perisu da Halil Efe ve Fevzi gibi bir, bir dolunay masalcısı oldu. Ve Fevzi kırmızı kapaklı kitabı Perisu'ya teslim etti. Perisu da bu kitabın birebir kopyasını çıkarttı. Benim sunumum bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.